Dünya güzelleri.
Yıllardır yaptığı taklitlerle herkesi kendisine hayran bırakan ünlü şovmen Ercan Akışık T V sekiz ekranlarında. Her hafta ünlülerin benzerlerini, taklit yetenekleri olan amatör göstericileri ve gösteri yapmak isteyen seyircileri Taklitçi'de izleyeceksiniz.
Osman'ın Murat eskerliğimiz yetti günümüz bitti diye geldiler gari köye dedi.
Yılmaz, bu ne?
Ne yapmalı?
Sen de kendine güveniyorsan sıfır iki yüz on iki iki yüz doksan iki bir yedi yüz yetmiş yedi'yi ara ya da taklitçi et platofilm nokta com'a mesajını gönder.
Okuyana ne yapsa yeridir dizeleri aşağıdaki gülme lan.
Ercan Akışık'la Taklitçi farklı kanalda.
Ofiste arkadaşlarla bir araya gelir toplantı yaparız. Doğal vanilyayla dünyanın en kaliteli kakaosu da bize katılır. Sonuçta nefis bir iş çıkar ortaya.
Türkiye'nin içeriği en doğal sürülebilir kakaolu fındık ezmesi. Sarelle, doğallığın keyfini sür.
Herkes salona. Beko Basketbol Ligi iki bin dokuz iki bin on. Basketbolun sponsoru Beko'dan.
Onunla tüm bakışları yakalayın. Şeffaf tuş takımıyla göz kamaştırıcı L G Crystal. Sadece Vodafone cep merkezlerinde bir gigabaytlık internet paketiyle ayda sadece yetmiş dokuz lira.
Hanımlar, bu reklamı izlemeden sakın çamaşır asmayın. Arçelik'ten çamaşırları asmadan sermeden kurutma devri. Şimdi çamaşır kurutma makineleri Word'e özel ayda on iki liradan başlayan taksitlerle. Arçelik demek, yenilik demek. Bu fırsatı kaçırmamak gerek.
Bireysel emeklilik sistemi tam altı yıldır her koşulda kazandırmaya devam ediyor. Siz de bugün bireysel emeklilik yaptıran yaklaşık iki milyon kişi arasına katılın. Sahip olduğunuz her kuruş yıllar sonra katlanarak size dönsün. Geleceğiniz güvende olsun.
Lütfen beklemeye devam edin.
Hayat beklemenizi söyler. Ama siz aynı fikirde olmak zorunda değilsiniz. Toshiba Resolution Plus teknolojisi standart yayınları H D kalitesine yükseltir. Siz H D yayınları beklemeden H D keyfi yaşarsınız. Toshiba Regza L C D T V. Geleceği beklemek istemeyenler için. Toshiba.
Twingo ile yuvanız daha sıcak. Kumtel, ısıtmak bizim işimiz.
Okula annen değil de çorbası gelse nefis olmaz mı? Tıpkı annenin çorbası, çok daha hızlısı. Knorr çabuk çorba.
Twingo ile yuvanız daha sıcak. Kumtel, ısıtmak bizim işimiz.
Anne, bugün çarşamba. Anne, bugün çarşamba.
Bugün çarşamba.
Bugün çarşamba, biz de perşembe. Artık tüm ailelerin bir oyun gecesi var. Siz de oyununuzu seçin, eğlenceyi eve, ailenizi bir araya getirin. Sizin oyun geceniz hangisi?
Twingo ile yuvanız daha sıcak. Kumtel, ısıtmak bizim işimiz.
Senin görevin buradan dakika başı kırk dokuz lira dağıtmak.
Peki sizce bu görevin üstünden kalkabilecek miyim Sayın Kompüter Müdür?
İmkansız. O yüzden otomatiğe bağladık. Tek tuşla.
Hangi tuşla?
Onunla. Tebrikler. Tam zamanında.
Antalya kazandı.
Doritos'ta esnafızla dakika başı kırk dokuz lira. yetmiş beş on altıyı ara, paketlerdeki şifreyi tuşla kazan.
Yağmurda bile çalışıyor. Hayatı ısıtıyor.
Artık kafe, restoran ve çay bahçelerinin açık hava alanları, yani Türkiye'nin tüm açık hava alanları U F O ile ısınıyor.
Nereden alıyoruz bu U F O'ları? Açık hava U F O'ları. U F O'cular getiriyor, her şeyi hallediyor baba. Sen hiçbir şeye dokunmuyorsun.
Müzikle, azimle, korkuyla, sevinçle.
Oh, woman, oh, woman, don't you treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever seen. I guess since you say so, I have to pack my things and go.
Oh, daddy, oh, daddy, why you treat me so mean? You're the meanest old daddy that I've ever seen. Hit the road, Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, don't you come back no more.
bin sekiz yüz doksan dokuzdan beri kendimizle yarışıyoruz. Geleceğe yolculuk devam edecek.
Fiat, driven by the future.
Herkes salona. Beko Basketbol Ligi iki bin dokuz iki bin on. Basketbolun sponsoru Beko'dan.
Arçelik'ten sörf pişirme özellikli Ankastre fırın. Özel hava kanalları sayesinde sıcak havayı eşit oranda dağıtır, yemeğin her tarafını eşit oranda pişirir. Ayrıca yan duvarları çok rahat çıkarılıp çok rahat temizlenir.
Sinema keyfiniz devam ediyor.